Yine Hanbelilerin kendilerine ait özelliklerinden birisi de Hanbeli mezhebi kendisinin mezhep anlamında özellik olarak zikrettiği hususlardan birisi. Tabi bu bazı alimlere göre bir eksiklik, bazı alimlere göre bir özellik. Sadece fıkhi meselelerden var olanları konuşma özelliği. Hanefi mezhebinin özelliklerinde anlatmıştık ki Hanefi mezhebinin temeyyüz ettiği noktalardan birisine varsayım yaparak fıkıh oluşturmaları. Yani bir meselede şöyle olsaydı hükmü ne olur? Daha herhangi bir şekilde öyle bir husus ortaya çıkmamış, meydana gelmemiş. Ama ya şöyle olsaydı hükmü ne olurdu diye konuşarak bugün bize ışık tutacak bazı fetvalar vermişler o dönemde. O dönemde yok ama bu döneme ışık tutacak fetvalar vermişler. Hanbeli mezhebinde ise bu en az olan, hatta neredeyse hiç olmayan mezhep. Diğer mezheplerde de belli oranlarda var ama Hanbeli mezhebinde Hanbeli imamlarının kendilerince özellik olarak saydığı hususlardan birisi de bizde sadece var olan meseleleri konuşmak var. İftirazi olarak, varsayım olarak herhangi bir şekilde üzerine fıkıh bina etmek yok. Bu Hanbeli mezhebinde çok az var ola gelmiş ya da neredeyse yok denecek kadar az. Hanbeliler bunu bir özellik olarak saymışlar çünkü seleften birçok isimden bildiğimiz üzere kendisine fetva sorulduğunda Ömer radıyallahu anh ve bazı kimselerden git olduğunda gel diye söylemeleri veyahut da işte bazı naslarda Kur'an ve sünnette gelen size açıklandığında sizi zora sokacak şeyleri sormaktan yasaklanmasıyla ilgili gelen naslardan ötürü demişler ki bizde iftiradi olarak meseleleri ele almak yoktur. Bu da bu mezhebin özelliklerinden birisidir. Bu cihetiyle de mezhep kolay bir hale gelmiştir. Tabii şunu söyleyeyim. Bu mezhebin konuştuğu meseleler alimlerin ifade ettiği üzere, yani varsayımları çıkartarak, varsayım olarak fıkıh ele almadan konuştuğu meseleler, alimler diyor ki 60 bin meseleyi konuşmuştur fıkıhta. 60 bin mesele konuşuluyor fıkıh kitaplarında veyahut da genel olarak Hanbeli mezhebinin içinde. Varsayın diğer mezhepleri siz düşünün. Üzerine varsayım yaparak fıkıh oluşturan mezhepleri. Sonra bir de şunu düşünelim. Bu kadar binlerce mesele var. Bizler bunların birçoğuna muttali değiliz, haberdar değiliz. Sonra bu mezheplerin doğruluğunu ve yanlışlığını ele alırken daha onları anlamadan onları eleştirmeye kalkışıyoruz. Yani bir fıkıh mezhebi 60 bin meseleyi ele almış. Bu çok ciddi bir rakam. Ve her birisiyle ilgili delillendirme yapmışlar. Ayet ve hadislerden delil getirmişler, istinbat yapmışlar. Seleften, sahabeden, tabiinden kaviller getirmeye çalışmışlar. Bu sadece Hanbeli mezhebi özelinde söylemiyorum. Bütün mezhepler. O da Hanbeli mezhebi dedik ya, fıkıh varsayım olarak ele alan en az mezhep. Yani en düşük mezhep diyebiliriz fıkıh meseleleri ele alma bakımından diğerlerine nazaran. Bu kadar çok meseleyi ele almaları gösteriyor ki onlar hemen hemen bu alanda konuşulmamış bir mesele bırakmamış. Bu cihetiyle bu durum imamlara, fıkıhçılara özel bir saygı duyulmasını gerektiren hususlardan birisi.